Sonunda ben şeyler yapacağım. Dur oyna. O... Yaşasın. Oğlum neler yapabilirim bunda? Senin merhaba arkadaşlar, benim ismim de Mustafa. Ha, ateş mi? Hızlıca döneyim. Dur şey yapabilirim. <laughs> Oh, çok güzel. Çok güzel bu. Parça ekleme. Top. Dur bir saniye, o yürütüyor mu? Yürüt o yürütüyor bu. Oo. <laughs> O da hmm. Şimdi ne yapsam acaba? Şimdi ya da ben yukarı çıkayım. Kamera. He? Oo, dur aklıma fikir geldi. Dur dur dur. Onları nasıl sileceğim? Nasıl sileceğim ben? Dur, öyle nasıl oldu? Bu o teleport ettim. Teleport ettim. Dur, hangisiydi? Kutusu muydu? Evet. Acaba onlar ne? Ses mi? Bu ses ekleyebilirim. Bu ne? Türler ağlar. Ha. Ma. Başka ne yapsam? Pizza! Oo, şimdilik ben Şimdilik ben onu onu e, ay. Bu şeyini kapatayım. Bu adam pizza yiyecek. Adam pizza yiyecek bu. Hadi şimdilik büyük bir ağzını aç. Ve de dur. Büyük bir ağzını aç ve de aa, nam nam nam. Bakalım oyuna nasıl oldu. <laughs> Ulan ne yapıyorum ben ya bu oyunu? Ne yapıyorum ben? <gasps> Şey görmüştüm. Onu da al. Şimdi kapat. <clears throat> O şimdilik ve <coughs> ben ben şunu arkada, o arkada duracak. Bu da arkana dönecek ve de kocaman olacak. Ve de kocaman olacak bu. Hadi kocaman olsana. <laughs> Bence öyle olsun. Oynat. <laughs> Ulan ne yapıyorum ben şunu ya? Adamda pizza. Ay yine top. Aynı. Doya. Yine mi? Evet. Aa tekrar yine de sildim. Yaşasın. Yo, yo. Araç. To o aklıma fikir buldu. Ben Skibidi tuvalet yapacağım. Skibidi tuvalet. Ben Skibidi tuvalet yapacağım. İki tane tuvalet yaptım be. Sen git. Sen git be. La. Gel bakalım. Dur. Önce bir şey yapacağım. Skibidi tuvalet olsun diye. Dur. Bence Skibidi tuvalet oldu. Hadi yerine geçelim bunu Skibidi tuvalete. Ulan ne yapıyorum ben? Dur. Olur. Şimdi de tuvalete doğru inecek ve de Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet.
Skibidi dom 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 yes yes. Skibidi W web web. Skibidi dom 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 yes yes. Skibidi. <laughs> Allah. <clears throat> Bunlar ne acaba? Bu. Ne yaptım ben? <gasps> Gökşah'ı denemek istiyorum. Gökşah. Gökşah. Ulan Gökşah'ın düş. Dur, emojilerde de mi yapabiliriz? Aa dur. Buldum ben. Dur, parça ekle. Bolu. Bolu nerede? Aa, burada. Şimdi ben kutusuna yaptım. With a like emoji. Dur biraz da. Biraz da. Bu peki yaptım. Oynat. Daha hani gökşe olacaktı? Ne olursun like atın arkadaşlar. Like. Evet. Subscribe like. İnşallah yaptınız. Yes. Like. Subscribe. Evet. Görüntü farklıydı. Ağlar, ağlar biliyordum. Burada Buralar nelerde var acaba? Yuhadık silah hem de kılıç var. Onları alıyorum ben. Nerede acaba silah ve kılıç? Aa. Bir saniye, alabiliyor, alabiliyor muyum? Alabiliyor muyum? Alıyorum. Görüşürüz gibi tuvalet. Aa, ölmüyor mu? La. Nasıl gökşağa dönüştü bu? Kılıç? Allah Allah. Aklıma fikrim gelmedi. Hı. Hı. Bir saniye, o black hole mu? Black hole mu acaba? Ne başlat. Bu ne acaba? Aa, bomba bu. Bomba. Onu da alayım. Bombaya koy. Ee, bir saniye, kendime explode yapabilir miyim? Yapabilirim la. La yapabilirim valla. Olur. Dur, hangi temizde ozlandı unuttum. Aa, hayır hayır anlatma. Başka bunlar da kim be? Zombi mi bunlar? Zombi mi?
Ulan ben onu tamamen e, Skibidi tuvalet yanında yapacağım. Skibidi tuvalet yanında. Hadi oyuna başla. Zombi! Zombi var! Hemen şeyleri al. Hemen. Aa, boğuluyormuş. Tamam. Dur ya da aklıma fikir geldi. Ama ay. Ya da daha da şey yapacağım. Dur, hangisiydi yine unuttum. Aa, kutusuydu. Her yere zombi yapacağım. Zombi! Her yere zombi. Lan ulan bu ne? Hadi bakalım oyna. <laughs> Zombilerden kaçmalıyım. Oo, yo, oha yani. Lan hemen eşyaları al. Lan silah almadım. Silah almadım ben, silah al lütfen. Ah, shoot. Shoot shoot shoot. Shoot. Dur, kılıçla yapabilir miyim? Öl. Öl sen. Öl sen. Lan. <laughs> Hey zombiler. Bana bakın. Şimdilikle biz onu zombiyi öldüreceğiz. Dur. Aa! Açıktı senin gözümde zombi. Alın bakalım. Al. Buraya. Kaybettim. Lan. Tamam. Acaba başkaları ne yap neler yapabilirim? Ya da dur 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 kutusu. Hayır hayır. Lan ne? Ne? Öldür beni. Acaba ne oldu ya? Bozuldu mu? Bozuldu mu acaba? Bozuldu. Hemen dur onu öldüreyim hepsini zombiler. Hadi. Yuh push ediyorlar bunlar. Silah. Eğer onları zombi öldürürsem kapatacağım ve de siz like ve subscribe edeceksiniz. Hadi. Lan bırak benden. Lan bırak. Allah Allah küçük zombiler. Aa! Öleceğim ben, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hemen lan bırak benden. Lan bırak. Aa! Bu ne oldu acaba? Neyse. Bu ulan. Lan. Ne oldu buna? Tabi bu da son kez. Bu da son kez tabi. Allah niyet olsun. Ee, peki. Böyle gibi tuvalet sen. Ben de seni kaka yapacağım. Ah, kakam bitti.